Herkese merhaba. Bugün bayram temizliğini yapıyoruz. Önce tülleri çıkardım. Sonrasında halımı güzel süpürüp hemen toparladım. Sonrasında alçıpandan arasını temizledim ve sildim. Daha sonrasında masamı da güzel silip sandalyelerimi her zamanki gibi ters çevirip gerçek anlamda temizliğe start verdim. Koltuk kılıflarını da makineye atıyorum. Avizemi de güzel temizledikten sonra cam temizliğine geçtim. Güzel köpürttüm ve bu cam bezinden aşırı memnunum. Harç lekelerine de Asperox'la güzel müdahale edip tertemiz yaptım. Camlardan sonra da verandayı güzel yine Asperox'la yıkadım. Bayağı bir köpürttük, tertemiz oldu. İçeriye bir miktar su girdi. Hemen Sleepy'nin tek kullanımlık yüzey mendiliyle de temizledim.
Buzdolabı
Dolabımın da arkasını, önünü, her yerini tertemiz yaptım. Bu deterjanın kokusunu zaten çok seviyorum. Günlük temizde de çok kullandığım bir ürün.
Ocağımın
Dökümlerini de suda bekletip hemen davlumbazımı da bir güzel temizledim. Mutfak dolaplarımı ve avizelerimi de hemen temizledim. Sonrasında yeri silerek artık finalliyorum. Mutfağım tertemiz oldu. Gerçekten mis gibi kokuyor. Hemen vazoma şöyle çiçeklerimi de aldım ve bitti. Herkese iyi bayramlar diliyorum.